Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Futbolla yatar, futbolla kalkar olduk. Bu akşam da derbi ateşi, derbi heyecanı devam ediyor. Kıtalar arası bu müsabakada iki ezeli rakip Beşiktaş kendi sahasında Fenerbahçe'mizi konuk ediyor. Atmosferin ve gerilimin yüksek olduğu bu maçı taraftarlar sahada, biz seyirciler de evlerimizde veyahut da dışarıda herhangi bir yerde televizyonlar karşısında heyecanla maçın başlamasını bekliyoruz. Ben de maç öncesi kısa bir video hazırlayıp sizlerle yorumlarımı ve spor tahminimi paylaşmak istedim. Tabii ki sizler de yorumlarınızı ve tahminlerinizi bana yazabilirsiniz. Evet, Süper Lig'in 11. haftasında dün oynanan diğer bir derbi maçta Galatasaray'ın kendi evinde Trabzon'la 0-0 berabere kalmasıyla alınan her iki takımın da almış olduğu bir puanla takımlar zirvedeki yerlerini korurken bugün zor ve kritik bir derbi ve haftanın ikinci ve son derbisi olan Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşması az sonra oynanacak. Yani Türkiye saatiyle 20'de başlayacak olan bu dev maçta kazanan tarafın hak eden taraf olmasını bekliyorum. Takımlar hazır. Bir yanda Sergen Yalçın yönetiminde Rafalı, Orkunlu, Cengizli ve Abraham'lı ev sahibi Beşiktaş. Diğer tarafta hocamız Tedesco yönetiminde Edersonlu, Asensio'lu, Kerem Aktürkoğlu ve Talisca'lı Fenerbahçe'miz. Kadromuzda Mert Hakan ve İrfan Can Kahveci'nin sakatlığı haricinde herhangi bir sakat futbolcumuz, kart cezalı futbolcumuz yok. Ben son iki haftada oynayan ilk 11'in bugün de sahada yer alabileceğini düşünüyorum. Tabii Beşiktaş'ta son haftaki kadrosuyla bu maça çıkacaktır diye düşünüyorum. Sistemlerinin 4-2-3-1 veyahut da 4-3-3 olarak bize karşı oynayabileceklerini tahmin ederken hocamızın genelde 4-3-3 sistemiyle oynadığı ama 4-2-3-1 veyahut da son Gaziantep FK maçında olduğu gibi 4-1-4-1 düzeniyle de bugün sahada olacağımızı düşünüyorum. Forvet'te tabii En-Nesyri'nin geçen hafta 2 gol atmasına rağmen büyük maçlarda, derbi maçlarında takıma fazla katkısı olmaması nedeniyle ben Talisca'nı da forvet hattında görebileceğimizi tahmin ediyorum. Eğer Talisca ile birlikte En-Nesyri önde iki forvet olarak oynarlarsa sistemin bence 4-4-2 veyahut da 3-5-2 olarak oynanacağını tahmin ediyorum. Dörtlü sistemde Alaves'i yedek tutabileceğini, o nedenle forvette Talisca'ya şans vereceğini, üçlü sistemde de solda Brown'un yedek kalabileceğini ilk etapta. Çünkü Semedo'nun defansif özelliğinin daha iyi olması ve de sağ stoper olarak da oynayabilme özelliğine sahip olması nedeniyle ben atmosferin yüksek olduğu, tansiyonun yüksek olacağı, hızlı, mücadeleci, baskılı bir maç bekliyorum. Hakemin umarım doğru kararlar vereceğini tahmin ediyorum. Onun vereceği kararlar veyahut da kartlar gerilimi arttırabilir. Her ne kadar ben herkesten sükunet beklerken fair play bir maç, centilmenlik içerisinde bir maç diliyorum. Ama tabii derbi maçlarında son yıllarda da bildiğimiz, yaşadığımız gibi maalesef sert bir oyunla da bu maçta bekleyebiliriz. Kartların çok olabileceği sert bir maçta bizi bekliyor olacaktır. Beşiktaş'ta Cengiz'in bugün forma giyeceğini, ilk 11'de oynayabileceğini tahmin ediyorum. Talisca'nın da dediğim gibi
ikinci bir forvet olarak önde başlayabilir veyahut da daha sonra ikinci yarıda maça girebilir.
İyi oynayan tarafın kazanmasını bekliyorum. Her iki takımın gol atabileceğini düşünüyorum. Her ne kadar dün oynanan derbi maçı berabere bittiyse bile bu maçta sanki beraberliğe yakın bir maç gibi gözükmesine rağmen Fenerbahçe'nin az bir farkla da olsa favori olduğunu düşünerek ben her iki takımın gol atabileceğini ve Fenerbahçe'mizin maçı 1 veya 2 farklı skorla kazanacağını, yani 2-1 veya 3-1 olarak bekliyorum.
Maç sonu yayınında tekrardan görüşmek üzere. Videomu beğenir, abone de olursanız sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere. O zamana kadar sağlıcakla kalın.